Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün karşınızda E100'ün replay'layım. Büyük bir harita. Öncelikle şöyle bir oyuna geçelim. Başlatayım. Büyük savaş. Çoğu kişide bu açık olmayabilir. Pek tercih edilmiyor. Hem bilgisayarı biraz daha yoruyor hem de biraz daha karışık olduğu için. Ama büyük savaşı oynamanızı öneririm. Ben de eskiden çok açmıyordum ama şu ara görevlerden vesaire onlardan dolayı açmayı mantıklı buluyorum. Hem daha çok atış yapabiliyorsunuz. Hem light tank'ta olsun daha çok spottur vesaire bu tarz şeyleri daha kolay yapabiliyorsunuz. Onun için açmanızı kesinlikle öneririm yani. Neyse E100 haritasındayız. E100 ile neydi bu haritanın ismi? İç bölgeymiş. Burada telefonla konuştuğum için böyle otomatik gidiyormuşum. Sonradan zaten yanlış yere gittiğimi anladım. Çok bu map'te oynamadım. Çok hani haritayı çok da bilen biri değilim. Ama şöyle bir genel olarak baktığımızda E100'de ne yapacağız? Tabii ki de iç bölgeye gireceğiz. Şehre gireceğiz. Yani zaten burada yazıyordum herhalde. 15'e 15'lik maçlarda 3 artı geliyor en fazla. Burada 4 artı var. Hani fazla olsun anlamında değil. Yani işin saçmalığı. Burada bir kıl payı EBR'den kaçırdık. Yani demek istediğimi anladınız siz. Hani WoT'un saçmalıklarından, dengesizliklerinden birisi. Şimdi baktığımızda zaten 8 tier ve 10 tierlerin olduğu maçlar oluyor bu. Ya tamamen 8 ya da tamamen 10 tier maç oluyor. Yani ara seviyeler kesinlikle yok. Onu söyleyeyim bilmeyenler için. Şimdi harita büyük olduğu için tabii görüş mesafesi çok yetmiyor. Hem şehre yakın oynuyorum hem de yandan falan gelen olursa onlara vurayım diye böyle bir mevkiye geçtim. Şimdi baktığımızda sağda çok toplandılar. Tabii 30'a 30 olduğu için burada bir tane BÇT temiz bir atış yapıyorum. Şöyle bayırın kenarına da geldim ki artilerden bir nebze de olsa korunabilirsem kar. Tabii çok da ileri gitmiyorum. FV falan Behçet şu an beni devamlı açıyor Proxy'den. FV'dir, Jagdpanzer 100'dür, şansa kadere bir vurursa yarı canım gider. %90. Bir tane attı, kaçırdık. Abi burada azığın ve mürettebatların yararını görüyorsunuz. Normalde 100 kolay kolay bu atışı yapamaz. Alman tanklarının tek avantajı sabitlendiğinde, yani zoom tamamen kapandığında aşağı yukarı gider yani. Ama iş her zaman RNG'ye bağlı.
O da var. Tabi tankın taretinin yavaş dönmesi vesaire bu tarz şeyler zoom'u çok da bozamıyorsunuz haliyle. Öyle bir kârı oluyor işte. Burada bir OBJ 705A'ya bir bekleyeyim dedim. Tam haritayı şimdi bilmiyorum ya ben de. Bekleyeyim dedim. Belki ileride açılır dememe kalmadı. Açıldı. ELM de buradan benimle bakıyor. Bir tane ELM vurdu. Bir tane de ben vurdum. Böyle kıl payı kaçacak gibi oldu ama Allah'tan vurduk. 705A hala orada. ELM kaçırdı ona atışını. Keşke adam akıllı şey yapsaydı çünkü Rus tanklarının isabeti iyi değil ve şokta olduğu için %90 vuramazdı. Ama riske atmak istemedi. Herhalde onu artı alıyordu. Yok, Shift'in. Bizim Shift'in almış onu. Biraz dedim bura çünkü çok kapalı hala. Buradan kafa gösterip vurmaya çalışıyorum. Hala herhalde spottayım. 60 TP ta dipten gelmiş çukurdan. Bir baktım görünmüyormuş. Şöyle yavaştan geri geri gidip herhalde şehre doğru gitmeyi düşündüm. Arkamda Becir de var bizden. 705'e şehirde bayağı ilerlemiş. Tabi sol tarafımız biraz daha ilerlemiş. Onlar sağ tarafta biraz daha baskıyı kurmuşlar gibi ama oyunun kontrolü şu anda bir nebze bizde gibi. Çünkü aşağı yukarı belli oluyor. Hani canlardan ya da şeyden değil. Hani konum, onlar daha fazla adam vurmuş olabiliyor. Bizim daha az canımız olabiliyor ama konum olarak baktığımızda bizim daha iyi olduğumuz belli oluyor. Burada Kranvagn en son spot şeyine girdi. Bir tane attım. Hem parça hasarı hem de 675 hasar. Burada STRV görünüyor görünmüyor gibi bir şey. Orada neyse geri kaçtı deyip bırakıyorum. Burada Kranvagn'a bakıyorum. Dedim ya azıcık yavaştan. Şimdi biraz ileri gitsem PV'den korkuyorum. Benim asıl sıkıntım o. Dedim burada artık sağ tarafı yapacak bir şey yok. Çoğu görünmüyor. Bari sola biraz destek atalım. Buradan ilerleyeceğim. Evet, ilerlemeyi düşündüm. Tam replay izlerken de aynı mantıkta düşünüyormuşum demek ki. Buradan yavaştan ilerliyorum. Şöyle ya sağa girip Behçet'e falan zorlamaya çalışıyorum da. Düşünürken bir baktım E4 lan dedim. Arkam ön mü? Baktım önüme geldi. Bir tane de ona güzel bir parça hasarlı bir şey. Bu arada görev var. Onu yapmaya çalışıyorum. Kaldı burada. T55A görevi. Ya ben bir kere herhalde şey yaptım. Yok, yapmadım hiç, doğru. Yapsam hani belki ileri geçeceğim ama burada da bir tane güzel bir atış.
Yani hepsini takdirle tamamlamayı tercih ediyorum. Burada biraz açıyla maçıyla oynayarak. Eski halinde çok zordu bu. Şu an E100'ün bence gideri var. Ama E100 gibi hani Alman tanklarının geneli, burada davet atıyorum Tank Rewars'tan dolayı takımla oyna diye. Alman tanklarının geneli full oynamanız lazım. Yani imkanınız varsa tahvilli donanım VC'de de çektik. Şu an ilk kilimizi aldık. Ve burada herhalde vuruyordu. Aynen. Şöyle geçtim. Belki dedim patlayıcı mermi şu samanlıktan geçmez. Oyunun işte şeyi gerçekte biraz etkisi olur gibime geliyor ama dediğim gibi hani Alman tanklarını genelde full oynayacaksınız. Yani özellikle ağır Jagdpanzer E100 ağır tankları, yani donanım olacak, azık takacaksınız. Mürettebatlarını çok iyileştirmeniz lazım. Hani hataya yer olmayan ülke yani Almanya. Bu arada 5400 ilk artı atışı da geldi. Sağlam vurdu o da yani 600 vurdu. 5500 neredeyse hasar. 1170 sektirme, 700 de şu an yardım hasarında bir kilimiz var. Düşman takımın hepsi sağımızda yani. Başlangıç yerinin sağında genelde. Bizimkiler solda baskı kurdu. Onlar da sağda baskı kurdu. Bundan sonrası artık oyunculuk gerektiren, hani takımsal anlamda oyunculuk gerektiren şeyler. Bakalım ne olacak. 60 TP şöyle bir bakıyorum. Kıl payı gözüküyor. Riske etmeyeyim dedim derken onu zaten artı vurdu. Bir anda diğer 60 TP geldi. Öyle bir şanslı bir atış olur diye attım ama olmadı. Bu arada hiç gold atmadım. Yani takım dengeli oynadığında, işte matchmaker biraz düzenli işlediğinde burada attım. Tabi hafiften yukarıdan baktığım için mermi de aşağıya doğru düştüğü için onun haliyle şeyi kısılıyor. Zırhının efektifliği gidiyor. Ondan dolayı deldi diye düşünüyorum ben. Burada 60 TP saklandı dedim, kıl payı gözüküyor. O da palete kalmış zaten. Bir tane de ona 1050 de ondan sektirdik. 23'e 16. Şu an onlar iki kişi cap yapıyor ama bizim Leopard'dır şeydir. Onlar kolay kolay vermez gibime geliyor. 60 TP bir daha önüme geçti. Biraz 60 TP amatör oyuncu gibime geldi ya. Hani 15-15 yani oyunu bilen biri ama Yani etkinliklere katılmış biri ama pek de burada güzelce bunu da çektik. İkinci kilimiz. Ya burada ya işte takımın saçmalığı, artık görevim vardı, neyi vardı anlamadım ama ya burada 1260 canı var, dikkat edin. Attım. Tepesinden o şimdi göstereceğim. Şuraya içeri doğru düştü herhalde ya da direkt altına girdi. Bak 1260 canı vardı. Şu an görünen 7722, 2970 sektirme, 1119'da yardım hasarı var. 2 kill'deyiz. Şimdi maç detaylarına siteden girelim. Maç detayları da şu şekilde. 8454 hasar bu tankla. Hatta belki 7 yıllık oyunculuğumda en yüksek hasarlardan biridir. Yani genelde 10 tier'e çoğunda ulaşamadım. Ulaştığımda da oynayamadım. Hani ilk hesabı zaten sıfırladık falan, böyle trollüğünü oynuyorduk. İkincisinde de 10 tier'e zaten T100 LT ile gelmiştim bu hesabı sıfırlamadan önce. Yani arkadaşların içerisinde falan atmıştım hesaplarında ama benim kendi hesabımda en yüksek hasarlardan biridir herhalde. Baktığımızda 8454 yani 8.5K hasar, 2 kill, 2970 sektirme, 1197 yardım hasarı ne vermiş? Sniper'cı vermiş. 300 metreden çoğunu vurdum ya, ondan dolayı. Birincilik, birinci sınıf madalyasını vermiş. Brevesi neyse artık ismi. Yani baktığımızda hani attığım girmiş yani, bir arada kime vuramadım? GB100 ha, bana attı doğru. Bir de FV'ye herhalde vuramadım. Aynen o ara dolumda olduğum için, yüklemede olduğum için. Team Score'a baktığımızda en yüksek hasar haliyle bende. Şey de bende. Demek ki yani bu maçta tank hasarı alabilmek için 1 kill ve ortalama 2.5K hasar da yardım hasarı almamız lazım ki buna tank hasarı versin. Benim zannımca öyle. Bence güzel maçtı. Yani bu haritaları açmanızı öneririm. Özellikle görev için çok iyi oluyor. Hani ben mesela diyor ki bana 5 kill al. İşte 5 parça hasar at. Hani burada daha çok şansınız oluyor. Tabi haritaları öğrenmek de gerekli. Onu da şöyle söyleyeyim. Bu haritaların replaylarını izleyin. Mesela ben bunu atma sebeplerinden biri oydu. Hani haritayı biraz tanıyın. Çünkü burada genelde light'la oynamak zor oluyor. Hani artık kolay. Sonuçta geride yatıyorsun. Avcıyla oynamak zor oluyor. Ağır zaten şehre gidiyorsun direkt aşağı yukarı.
Matt de yine hızlı olduğu için şehirde de oynuyor. Bir şekilde oynuyor yani. Yatan ve biraz daha spot yapacak tanklar için zor. Onun için onda replaylarını izleyin. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar da güzel bir video olduğunu, güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi aboneliklerinizi bekliyorum. Ve videoyu da sonuna kadar izlerseniz benim için çok iyi olur. Bir sonraki videoda görüşürüz ki o da herhalde yarın ELM falan buff geliyor. Salı günü yani, şu an pazartesi. Onun videosuyla böyle detaylı olarak nasılmış, ne değişmiş gibisinden maçıyla vesairesiyle öyle bir seri yaparak devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz kısacası. Allah'a emanet.